Bugün Brezilya'dayım, çiftliğimdeyim. Babamın motoru aldım, gezintiye çıktım. Kask takmadım. Çünkü etrafında dolaşıyorum ve çok yavaş kullanıyorum. Siz de motor kullandığınızda kask takın. Merhabalar. <laughs> Şu an geldiğim yer, benim babam seneler önce ekti bambu ağacı var. Bu taraf bambu ağacı var. Burası çok meşhur, çok kullanıyoruz. Öbür tarafta şeker kamışı var. Şeker kamışı Brezilya'da çok meşhur. Bu bitkinden e, şeker yapılıyor, alkol yapılıyor. Bir de araba alkolü yapılıyor. Onun adını etanol. Farklı bir alkol. Yakıt olarak kullanıyorlar. Daha ucuz oluyor benzinden. Bir de bir içecek de yapılıyor. Ee, çok meşhur cachaça bildiğimiz <laughs> caipirinhalar yapıyorlar. Bunu ekerken bütün ağaçları kesmek zorundalar. Ağaçlar gidince bizim burada olduğumuz bölgede yağmur gelmiyor. Daha az yağmur yağmaya başladı. Çünkü etrafımızda çok şeker kamışı ektiler. Maalesef böyle bir negatif nokta var. Bir de eskiden şeker kamışı kesmeden önce yakmaları lazımdı. Yani ateş yakıyorlar ve inanılmaz duman, pislikler oluyor. Etrafımda yaşayan insanlar temizlemek için çok zorlanıyorlardı. Ama artık bir yasal çıktı Brezilya'da. Bu yasal sadece makinelerle kesebilirler. Artık yakmak yok. Çünkü duman gerçekten hava için çok kötü. O yüzden yakmak yok. Bitti. İnşallah bir gün bir daha hiç yakmayacaklar. Bu şeker kamışının daha ne yapabilir? Birazdan size göstereceğim. Böyle çok güzel bir içecek yapacağız. Alkolsüz. <laughs> Evet, suyu çıkardım. Şimdi keyif yapıp içeceğim. Buz da koydum içinden. Hmm. Gerçekten çok güzel ya. Ben unutmuşum tadı. Uzun süredir içmiyordum. İnanılmaz güzel. Evet, şeker kamışı. Yardım istedim çünkü e, soyması gerekiyordu. Fala pra tia não gritar! Ben yapamıyordum tek başıma. Bıçakla böyle soydular. Benim Rambo dedem tabii ki. <laughs> Yardım istedim ondan. Şimdi size göstereceğim şekerli içecek nasıl yapılır. Şimdi deneyeceğiz. <laughs> Biraz sert oluyor da hadi bismillah <laughs> bakalım yapabilecek miyim? Suyu oradan çıkıyor ve aşağı doğru iniyor. Evet ama dışarıda <laughs> yemesin. Evet oluyor. Hadi Allah'ım ya, çok sert bir şey. <laughs> Biraz güç ihtiyacım oluyor galiba ama çok güzel oluyor çünkü ay suyu çıkıyor. <laughs> Ay, çok güzel. İnanılmaz güzel bir antrenman oluyor. Size akademi değil, şeker kamışı sıkın derim. Gerçekten çok sert. Ben dedemi görünce böyle çok kolay <laughs> zannediyorum ha. Hiç kolay değil. Şimdi bunu alıyoruz. Normalde benim dedem iki kere daha yapar. Böyle yapıyor. Çünkü daha çok su var içinde. Yok zannediyorsunuz. Ha, öyle değil. Bak bak. Nasıl su çıkıyor ama. Rengi de böyle. Evet, yapabiliyorum. Bakın bayağı su çıkıyor. O yüzden ikinci kere yapılması şart. Ama sıkıştı galiba. <laughs> Sıkıştı. Yapamayacağım. Rama dede! Niye gelmiyor? Ha, Türkçe söylediğim için olabilir. Bitti. Başardım ben. Şimdi şeker kamışı suyu içeceğiz buzla birlikte. Ay, çok güzel kokuyor valla. Ben bunu şimdi buz koyacağım ve içeceğim. <laughs> Suyunu çıkardım. Buz da koydum içinde. Bakalım. Hmm. Vücudu çok nemli tutuyor. Bir de çok enerji veriyor. İnanılmaz seviyorum. Çok güzel. Tadı neye benziyor? Bakayım. Limon gibi değil, kavun gibi de değil. Benzemiyor hiçbir şey bence. Çünkü çok değişik bir tadı var. Çok şekerli bir kere. Ama değişik bir tadı, yani anlatamıyorum. O yüzden zaten buraya özgü bir şey. Mutlaka Brezilya'ya gelirseniz deneyin, sorun, bulun. Çünkü gerçekten yani çok güzel ve yöresel bir şey Brezilya'dan. Ee, afiyet olsun. <laughs>